Merhaba Uğurcan, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben seni tanıyorum ama seyircilerimiz için kendini tanıtabilir misin?
Merhaba, Uğurcan Demirci ben. 25 yaşındayım. 1995 İstanbul doğumluyum. Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde 6. senem. Hala öğrenciyim. Kadıköy Anadolu Lisesi'nde okudum. Uzun zamandır oyunculukla uğraşıyorum. Bir yandan aktif olarak, profesyonel olarak oyunculuğuma devam ediyorum. Bir yandan da okulumu bitirmeye çalışıyorum. Bu sene korona sayesinde okulum bitecek gibi duruyor. Yani kriz o kadar da kötü bir şey değilmiş. Kriz Çince fırsat demek de olabiliyormuş gerçekten. Bunu öğrenmiş oldum. Ama tabii ki kötü şeyler de oldu. Sahnem vardı Kadıköy'de, korona oldu, kapandı falan filan. Şu anda kendi çalışmalarım bir yanda, piyasa çalışmalarım bir yanda, oyunculuk kariyerimle beraber de öğrenciliğimi hukuk tahsilimle de devam ettirmeye çalışıyorum. Bir yandan da çalışıyorum Kartal'da bir hukuk bürosunda.
Hukuk okuyorsun, son sınıf öğrencisin.
Evet.
Korona sana çok yaradı.
Korona bana sınavlar açısından bayağı yaradı.
Sana küçükken sorsalar hukuk okumak istiyorum der miydin?
Demezdim.
Ne derdin?
Demezdim. Yani ne kadar küçükken sorduğuma bağlı bu sorunun cevabı ama kesinlikle 6-19 yaş arasında hukuk fakültesi okumak istemiyorum derdim.
Ne derdin?
Ne derdim? Yani 14 yaşımdan itibaren konservatuvar okumayı çok istedim. Konservatuvara, oyunculuk alanında, sahne sanatları konusunda bayağı istekliydim. Yani bunu daha önceden TRT'de Vapurda Çay Simit Sohbeti programında da belirttiğim gibi kolunda altın bilezik olsun dediler bana. Hukuk oku dediler. Annem babam ikisi de avukat. Ben de dedim dükkanı devralırız. Devam ettim hukuk okumaya. Yani onun haricinde psikoloji okumak, felsefe okumak, sosyoloji okumak gibi daha farklı düşüncelerim vardı. Daha sözel, daha insan üzerine olan bölümlere yönelmek istiyordum. Ama sonrasında hukuk fakültesinde okumaya başladığım zaman aslında bu bölümün o kadar korkulacak bir öcü olmadığını fark ettim. Güzel bir bölüm. Yani ilgilendiğiniz zaman gerçekten her alanda olmuş olan, insanın her alanında olmuş olan bölüm olmuş olduğu için gayet tatmin edici bir tahsil serüveni olabiliyor diyebilirim.
Oyunculuğu seviyorsun. Hukuk alanında da oyunculuk alanında sana işe yarayacak bilgileri edinebildiğini düşünüyorsun sanırım.
Tabii kimse beni sözleşmelerde tokatlayamaz şu anda. <laughs>
Oyunculuk sana konuşma becerisi de kattı sanırım.
Tabii ki yani oyunculuğa gerçek manada yani ortaokulda vesaire çeşitli piyeslere de çıkıyorduk. Oluyordu öyle yıl sonu gösterilerimiz vesaire ama liseye geçtikten sonra oyunculukla beraber de kendimi geliştirdiğim ölçüde bir baktığım zaman o yelpazeye gerçekten de şu cümleyi kurmak hiç yanlış değil. Ben liseye geçene kadar, liseye geçip tiyatroyla tanışana kadar iki cümleyi değil iki kelimeyi bir araya getiremeyen bir insanken şu an beni bıraksanız paragraflarca konuşur, saatlerce bu videoyu meşgul ederim.
Şimdi biraz üniversite yıllarına dönmek istiyorum. Üniversitede de tiyatroya devam ettin mi? Sadece çocukluk hayali miydi oyuncu olmak?
Üniversitede tiyatroya devam ettim. Bilfiil şu an hala devam etmeye çalışıyor olduğum gibi şu anda tiyatroya devam edemiyoruz ne yazık ki. Koronadan ötürü ve aynı zamanda çeşitli politikalardan ötürü. Tiyatro değil de şu anda kamera önüne daha çok yoğunlaşıyorum. Üniversitenin başından beri bilfiil her sene tiyatroyla ilgilendim. Kendi ekibim vardı. Kendi ekibimle oyun çıkardık. Kendi ekibimle ödüller aldık. Güzel serüvenler yaşadık.
Hangi ekip?
Marmara Üniversitesi Oyunculuk Kulübü ile beraber çıkardığımız bir oyun vardı. Uyarıcı oyunu vardı. Ben hem yönetiyordum hem başrol oynuyordum. Sen de başroldün o oyunda. Yani benim için muazzam bir serüvendi. Her şeyini, bütün çivisinden, bütün yani Alçıyla kaplamasına kadar, en inciğine cinciğine, bir müzik notasına kadar her şeyini bizim planladığımız, her şeyinin bizim beynimizden, bizim beraber oluşturmuş olduğumuz vücuttan çıkan bir ürün olmuş olması beni hala bugüne gururlandıran bir şey. Hatta bugün oyunumuzun sonrasındaki günün yıl dönümü. Bugün Instagram'da önüme şey düştü, bunu 3 sene önce paylaştım diye. O ilk oyundan, bizim Akla Kara'daki oyundan bir kare gördüm, onu paylaştım ben de story'imde.
Aa,
Yani zaten orada çok duygusal roller coaster'lar da yaşandı o oyun sürecinde. Sen de bunun şahitlerinden birisin.
evet.
Dibine kadar yaşadık diyelim. Üniversite hayatını, oyunculuğu dibine kadar elimizdeki imkanları el verdiği ölçüde yaşamaya çalıştık.
Peki abi, birlikte bir şeyler yapmak güzel dedin. Bu çok hoşuma gidiyor dedin. Tiyatroda ilgini çeken kısım bu mu? Birlikte üretebilmek, bir yaratıcılık ortaya koyabilmek. Başka alanlarda bunu bulabiliyor musun?
Yani şöyle, tiyatro benim bunda kendime en çok aynasını gördüm, en çok yansımamı gördüğüm alan olmuş oldu benim için. Yani tiyatro ile beraber oyunculuk, tiyatroyu bir tekil olarak tutmamak gerekiyor aslında. Hani asıl en büyük tutkum yönetmenlik üzerine ama şu anda hem yaşım itibariyle hem ekonomik şartlarım itibariyle çok da büyük bir yönetmen olamıyorum. <laughs> 4 senede bir proje çıkarabiliyorum aslında. Yani benim orada beni en çok kendimden bir şey bulduğum şey tiyatroda aslında ifade kabiliyeti. Herkes beni dinlemek zorunda orada çünkü ben sahnedeyim. Beni dinlememezlik yapamazlar çünkü onlara kızabilirim. Sahneden de kızabilirim.
İnsanların seni dinlemesini mi istiyorsun? Seni anlamalarını mı istiyorsun?
Çok. Anlatmak istiyorum. Anlatmak istiyorum. Yani beni anlamaları çok önemli değil. Ben anlatmak istiyorum. Yani daha çok bunu
Neyi anlatmak istiyorsun? Etkilendiğin şeyleri mi?
etkilendiğim şeyleri anlatmak istiyorum. Etkilemek istediğim şeyler üzerine gitmek istiyorum. Öğrendiğim şeyleri anlatmak istiyorum. Bir metni olabildiğince en iyi şekilde kompoze edilmiş, en iyi kompozisyon çıkarılmış halde ifa edebilmek istiyorum. İnsanlara açmak istiyorum bunu. Tablo oluşturmak istiyorum. Yani gerçekten de tiyatro dediğimiz şey benim bu kadar seviyor olmamın sebebi bence çok kapsayıcı bir sanat olması. Yani geçen gün kardeşimle hatta bu tartışmaya girdik. Tiyatroda mı daha çok şey yapılabilir yoksa sinemada mı diye. O sinema dedi. Ben dedim hayır, aslında tiyatroda daha çok şey yapılabilir. Sinemada çünkü sen aslında elindeki imkanlarla çok sınırlısın. Sinemada birincil bir gerçeklik perdesi var. O perdeyi tutman ya da bir parodi oluşturman gerekiyor. Ama tiyatro yapısı gereği bu perdeyi ortadan kaldırabilen bir şey olmuş oluyor dedim. Sustu.
İkna oldu yani.
<laughs> Olmadı, itiraz etmeye devam etti. Bayağı aksi bir çocuk kardeşim. Ama bence ikna oldu. Yani hayırından hayırına fark var. O farklı olan hayırdır. <laughs>
Neden tiyatro okumadın? Sadece ailen altın bilezik olsun diye mi? Dedi diye mi?
En büyük payın o olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ve bir yandan da bu ifadenin ne kadar ayakları yere basan bir ifade olduğunu fark etmiş olmam beni Tiyatro ya da konservatuvar okumaktan alıkoydu. Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Şartlar çok zorlu. Yani beni ikna ettiler açıkçası yani. Evet, belki iyi bir oyuncu olabilirsin ama olamayabilirsin. Ama avukat olabilirsin. Avukat olmak diye bir şey var. İyi avukat olabilirsin. Kötü avukat çok olamazsın. Bir sürü iş gelecek zaten gibisinden bir kolaylığa gitmiş oldu. Aslında yani şu anki kariyer planım en kötü ihtimalle kendimin Medici ailesi olarak Kadıköy'de kendi açtığım sahnede akşamları oyunlarımı çıkardığım, yönettiğim, gündüzleri dilekçe yazarak kazandığım paraları geceleri Batman'e dönüşüp tiyatro sahneme harcadığım bir kariyer planım en düşük seviyede olan var yani. Kesinlikle yapacağım şey bu. Öyle diyebilirim. Şu an cebimde 20 lira, 20 bin lira olduğu anda ben bir sahne açıyorum. Dördüncü defa olmuş olacak.
Şu an bir yerde oynuyor musun bir sahnede?
Yok, şu anda yok. En son işte kendi sahnemiz vardı Kadıköy Hasanpaşa'da. Kendimizin açtığı yine bütün tamamıyla en ufak zerresinden kendi emeklerimizle oluşturduğumuz organizasyon vardı. Bir 70-80 kişilikte bir salonumuz vardı. Gösterilere başlamıştık. Stand-up gösterileri yapıyorduk. Ben de yapıyordum stand-up gösterileri. Senenin sonunda çıkarmayı planladığımız oyunu da orada oynayacaktık. Olmadı. Sağlık olsun. Pes etmedik. Hala hayattayız. Nefes aldığımız sürece bir şansımız var. Yani şöyle, yaptığımız stand-up aslında Türkiye'nin alternatifi diyebileceğimiz bir stand-up'tı. Yani underground olarak yapıyorduk bu stand-up'ı. Daha çok arkadaş çevresine ve güvendiğimiz insanlara davet ettiğimiz kapalı bir organizasyon oluyordu yoğunlukla. Tabii ki gelmek isteyenlere yoğunlukla kapımız açıktı ama önceden uyarımızı yapıyorduk. Bizim kutsalımız yok. Biz cücelerle dalga geçiyoruz, sakatlarla da dalga geçiyoruz, ırkçılarla da dalga geçiyoruz, ırkçılık da yapıyoruz şeklinde bir açıklama yapıyorduk aslında. Ve bu gösteriler sırasında da hiçbir şeyin kayda alınmadığını garantisini alıyorduk.
Biraz ofansif mizah yapıyordunuz yani.
Ofansif mizah yapıyorduk ki ofansif mizahımdan ötürü başım çok belaya girdi. Hala da belada. Şu an 5 aylık bir hapis cezam var. Türk Ceza Kanunu 216 3. maddeden ötürü.
Sevdiğin komedyenler var mı stand-up'ta?
Yani sevdiğim komedyenler tabii ki var. Uluslararası bağlamda da, yerel bağlamda da muazzam komedyenler var. Ama yani şu anda cancel culture dediğimiz şeyin etkisinin çok yoğun olması sebebiyle aslında benim ilgilendiğim alan olan kara mizah, ofansif stand-up çok örseleniyor. Asıl amacını kaçırıyor insanlar. Yani bu amacı, bu mizahın yapılma amacının bir görüş ve ifadeyi optimum seviyeye çekebilmek olduğunu es geçerek sadece oradaki ifadelerin politik doğrucu olmamasına takıldığı için çok köstek görüyor. Hatta Türkiye'de daha büyük köstek görüyor. Yani <clears throat> hatta geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz aylarda bir olay olmuştu. Stand-up yaptığı stand-up'ta kurduğu cümlelerden ötürü bir komedyen soruşturma geçirmişti. Hatta ceza da aldı sanırım. Kendisi pro Alevi, yani Alevileri savunan bir stand-up yapıyordu ama bunu iğneleyici bir şekilde yapıyordu. Bayağı bir olay oldu. İnfial koptu falan oldu filan oldu. Sonra evinden operasyonla alınmıştı o stand-upçı arkadaş. Bizim iyi ki duyurulmadı. Bizim duyulsa çok daha beter şeyler yapabilecek ruhlara sataşmışlığımız var çünkü.
Allah korumuş.
Allah korudu.
Hukuk okudum dedin.
Evet.
Önce sorayım, hukuk okuyorum diye hava attın mı?
İlk 2 sene hukuk okuyorum demeyi öğreniyorsun zaten. Hukuken demeyi öğreniyorsun. Hukuka diye bir şey denmiyor, onu öğren. Çok hava attım. Çok kız düşürdüm hukuk okuduğum için.
Daha önceden Greenpeace'te çalışıyordum. 2 sene Greenpeace'te takım liderliği yaptım işte yüz yüze ekibinde.
Üniversite okurken bir yandan da
Üniversite okurken bir yandan çalışıyordum. İlk 2 senesi boyunca çalıştım. Orada mesela yani insanlara, bizim amacımız sokakta giden insanları durdurup onları Greenpeace'in çalışmalarını anlatıp desteklerini sağlamaya çalışmaktı. Hani benim ikinci ya da üçüncü cümlem tahmin edin ben hangi bölümde okuyorum diyerek bir şekilde hukuk okuduğumu lanse etmekti. Ve insanlar gerçekten de ilgi gösteriyorlardı.
sohbeti bir şekilde oraya çekiyordun.
Bir şekilde sohbeti oraya çekiyordum ama diyordu benim bir icra davam var, bir miras davam var, şu var bu var derken <laughs> yok, her zaman bir avukat hiçbir zaman bilmediği şeyi açığa çıkarmaz.
O konuya gelmedik diyor muydun? Mantıklı.
<laughs> Mevzuata bakmam lazım diyordum sıkıştığım yerde.
Üniversiteye geçerken ne umuyordun, ne buldun bu bölümden?
Ya üniversiteye geçerken ne okuyordum, ne buldum bu bölümden? Güzel bir soru aslında ama aslında düşünüyorum. O kadar şey düşünmemiştim üniversiteye geçerken. Yani umduğum ya da beklediğim çok bir şey yoktu. Muazzam bir lise hayatı geçirmiştim çünkü kendimi hali hazırda 45 yaşında hissediyordum. Üniversiteye geçtiğim zaman ben yani unumu elemiş, eleğimi sermişim diye düşünüyordum. Öyle olmadığını da fark ettim. Aslında bir yerde şu an kendimi yalanlamış oldum. <laughs> Beklentilerimin tam zıttına gelmiş oldu. Yani üniversitede kafa dengim olan kimseyle neredeyse yakınlık kuramayacağımı düşünüyordum. Geçirdiğim zamanlardan ötürü. Yani Kadıköy'de doğdum, büyüdüm. Hani insanların 20 yaşında ilk defa yapmaya başladıkları şeyleri biz 16-15 yaşımızdayken düzenli olarak yapıyorduk ve bu bizde saçma sapan bir erken erginlik oluşturuyordu. Çok saçma sapan.
Mesela
Atıyorum yani nasıl diyebilirim? Kadıköy'de Barlar Sokağı'nda hafta içi bir gün sabaha kadar oturup şarap içip arkadaşlarımızla goy goy yapardık. Ve biz bunu 15 yaşımızdayken yapardık. Çünkü evimiz Kadıköy'dü. Bir kısım arkadaşlarımız yatılıydı. Onların zaten evi okuldaydı. Bir şekilde arkadaşlarımızın evleri vardı. Öyle oluyordu, böyle oluyordu. Atlatıyorduk.
bir şekilde 20 yaşında bir adamın yaptığı şeyleri 15 yaşında yaptığın için bu 20 yaşındaki adamla üniversitede arkadaş olunca seninle aynı kafada olamayacağını düşünüyordun.
Evet. Ki ilk 2 sene, ilk birkaç sene haklı çıktım aslında.
Haklı çıktın mı?
İlk birkaç sene okuldan çok fazla yakın arkadaşım yoktu. Yine vardı. Çok sağlam çocuklar tanıdım. Çok yakın arkadaşım olamamıştı. Sonrasında insanlar belki de benim geldiğim yaşlara gerek de sistem, gerek konjonktür, gerek onların yaşadıkları şeyler yakalamaya başlayınca, sonra da geçmeye başlayınca beni fark ettim. Öyle yani beklediğimden hazırlıksızmışım. Aslında öyle diyebilirim. Soruna böyle kapsayıcı bir yanıt verebilirim.
Dersler konusunda ne umuyordun? Hukuktan ne buldun?
Yani şey diye düşünüyordum, ben 20 senedir bir avukat gibi büyütüldüm. Bana dilekçe yazmayı 6 yaşımdayken öğrettiler. Ben okulda öğrettikleri şeyleri ben bilmeyeceğim de kim bilecek diye düşünüyordum. Ben bilmiyormuşum, bilen bayağı bir insan varmış. Bugün mesela ilk defa bir sınavda 6 senelik hukuk fakültesi hayatım boyunca bugün açıklanan bir sınavda ilk defa ilk 50'ye girdiğimi öğrendim dönem içerisinde. Böyle özetleyebilirim.
Biraz daha bilmediğin şeyleri öğrendin.
Evet, yani bilmediğim çok fazla şey vardı. Sağduyuyla yapılmayacak çok fazla şey vardı. Yani avukatlığın ya da hukuk insanı olmanın sadece mevzuata bakmak ya da kuralı bilmek olmadığını öğrendim diyebilirim. En sevdiğim rengi sor. <laughs>
Dersler teoride kalıyor mu biraz yoksa pratik konusunda da okuldan kazanımların oldu mu?
İkisi de doğru aslında, bu iki yönlü doğru olarak bir şey. Yani şu çok geçerli, okulda öğrendiğimiz şeylerin aslında çoğunu iş hayatına geçtiğimiz zaman kullanmıyoruz. Bu sadece hukukta değil, çoğu bölümde geçerli olan bir şey ve sadece uzmanlıkla alakalı olan bir şey de değil. Meslek hayatı çok çok daha farklı bir şey. Çok daha farklı dinamikleri olan bir şey. Yani okulda evet bir teoriyi öğreniyoruz. Teoriyi pratiklerle de destekliyoruz. Bütün derslerimiz bizim neredeyse pratik çalışmalarla yapılır. Örnek olay üzerinden, örnek olay çözümleri üzerinden yapılır. Ama hiçbir derste size müvekkilden nasıl para alabileceğiniz ya da müvekkilden nasıl para isteyebileceğiniz söylenmez. Ya da sizin sözünüzü dinlemeyen bir icra memurunun nasıl işini yapmasını sağlayacağınız söylenmez. Bunları aslında çalışarak öğrenebilir sadece bir insan. Ve mesleğin zorluğunu oluşturan, mesleğin ki bence de mesleğin kendisini oluşturan şeyler de bu olmuş oluyor.
Doğru. Çok doğru konuştun, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Bundan sonrası için gelecek planların, hedeflerin, hayallerin var mı Uğurcan?
Var. Zor da olsa var. Zor da olsa bazı hayallerimi ayakta tutmayı sağlayabildim. Hatta Twitter'da sırf bunun için yaptığım bir float var. Yani çeşitli hayallerimin olduğu. Çoğu radikal hayaller. İşte mesela en sevdiklerimden bir tanesi. Bir gün gerçekten bunu yapmak istiyorum. Dev 200 metrelik falan. Ben Uğurcan şeklinde bir zeplinim olsun istiyorum. Onunla uçayım istiyorum. Aşağısında bir hücre olsun. Ben o hücrede uçayım ve dev Uğurcan İstanbul semalarında süzülsün ve insanlar onu göstersin. Kılıç baston istiyorum.
Kılıç baston.
Silah baston istiyorum. İkisini ayrı bastonlar olarak istiyorum. Düşmanlarımın hangisinin kılıç hangisinin silah olduğunu anlayamamasını istiyorum. Ama ben bileyim.
Güzel abi. Başka var mı?
Başka?
Oyunculuğa yönelik.
Ozan Güven'le bir film çekmek istiyorum ve gerçek hayatta da Ozan Güven'in çok yakın arkadaşım olmasını istiyorum. Ozan Güven'in oynadığım, ya çektiğimiz filmde benim yine en yakın arkadaşım oynamasını istiyorum. Başka sigara sarabilen örümcek maymun istiyorum.
Ayak işlerini yapsın.
Ayak işlerini değil, sadece sigara sarsın. Ya dursun, ya kart oynamayı falan da öğretir. Eğlenceli olur diye düşünüyorum. Yani şu an bir köpeğimiz var. Köpek kesmiyor. Maymun köpeğe de biner. İkisini birleştirerek büyük bir proje de oluşturabiliriz.
Evcil hayvandan biraz fazla şey beklemiyor musun?
Yani evet ama ailem de bana böyle davranıyordu. Her zaman potansiyelinin üstünde beklenti oluştur ki potansiyelini en azından verebilsin diye düşünüyorum ki sigara falan sarabiliyorlar maymunlar. Çok zeki hayvanlar, öyle yadırgama.
Sence senin potansiyelin nedir?
Benim potansiyelim var ya sokağın tavanı kadar. Şaka yapıyorum tabii ki. Ama bilmiyorum, insan kendi potansiyelini nereden bilebilir? Bu soru, yani soru böyle bir soru olduğu için böyle bir yanıt verdim de. Ne sence benim potansiyelim sence ne? 5 senedir tanıyorsun beni.
Bence senin potansiyelin kendi potansiyelini ne kadar gördüğün kadar. Kendi sınırlarını insan kendi çizer diye düşünüyorum biraz.
Onu kadar yani. Evet. Evet. Zevklerine sahip olabilecek miyim?
Olabileceğini düşünüyorsan olabilirsin bence.
Bir gün olur diye düşünüyorum ya. İlla olabilir. Şeyi de çok istiyorum bu arada. Onu söylemeyi unuttum. Birinci istediğim şey o gerçekten. Yani Diğerleri bir kenara, bunun kesinlikle olmasını istiyorum. Moda iskelesi, Moda sahildeki Moda iskelesinin evim olmasını istiyorum. Oranın benim evim olmasını istiyorum. Ben orayı kaç para olursa olsun ileride zengin bir avukat yahut zengin bir oyuncu ya da yönetmen olduğum zaman orayı satın alıp evim yapacağım.
Aslında Kadıköy'ü çok seviyorsun.
Çok seviyorum. Yani hayatım Kadıköy'de geçti. Öyle diyebilirim. Yani babamın bürosu Kadıköy'deydi. Bahariye Caddesi üzerindeydi. Bahariye'de kilisenin hemen karşısındaydı. Ben öğlen uykularımdan o kilisenin çanlarıyla uyanırdım. Öyle diyeyim. Yani o kadar Kadıköylüyüm. Bütün esnafı çocukluğumdan beri tanırım. Liseyi Kadıköy'de okudum. Sokaklarda büyüdüm. İlk defa orada aşık oldum. İlk defa orada terk edildim. İlk defa orada terk ettim. Her şeyin ilkini Kadıköy'de yaptım. O yüzden bayılıyorum.
Peki son olarak ne söylemek istersin bize buradan seyircilere?
Son olarak buradan seyircilere ne söylemek isterim? Yani zor zamanlar geçiriyoruz. Hayallerimizden vazgeçmemizin gerekebileceği zamanlardan geçiyoruz. Ama bu gereklilik senin de az önce söylediğin gibi bizim kendimizde gördüğümüz potansiyelle çok paralel bir şey. Çok da zor olmasa da hani sadece hayalde kalabilecek, üzerine gidilmediği müddetçe hayalde kalabilecek şeyleri başardım hayatım boyunca. Ve bunları ben olmasaydım, ben istemeseydim, ben insanlardan talep etmeseydim ve insanlar benim gücüme, hevesime güvenip bunu kabul etmeselerdi bu hayallerimin hiçbirini gerçekleştiremezdim. Evde oturarak hiçbir hayal gerçekleştirilmiyor. Sadece oturarak. Evden de pek çok hayal gerçekleştirilebilir. Ama mücadele etmemiz gerekiyor. Karşımızda duran, önümüzde duran, tümsek olan, çit olan her şeyin üstünden atlayabilecek potansiyeli de en azından görmemiz gerekiyor kendimiz. Savaşmadığın her mücadeleyi kaybeder. Michael Scott, Wayne Gretzky, Uğurcan Demirci.